Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Biden'ın Türkiye'ye F-16'ları vermeliyiz çıkışını hazmedemediler. Adeta şok olduk. Değerli izleyenler, Yunan lobisine de hizmet eden ABD Temsilciler Meclisi üyeleri Gus Bilirakis ve Nicole Malliotakis, Joe Biden'ın Türkiye'ye F-16'ların verilmesini destekleyeceğini açıklamasına tepki gösterdi. ABD Başkanı Joe Biden, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la yaptığı görüşme sonrası Türkiye'ye F-16 satışına sıcak baktığını ve kongrede onaylanması için Washington'a iner inmez çalışma yapacağını söyledi. Türkiye'ye F-16'ları satmamız gerekiyor. Var olanları da modernize etmemiz gerekiyor. Bunu yapmamak çıkarlarımıza aykırı. Biz onlara F-16 satmalıyız. Bu konuda kongreden onay alabileceğimizi düşünüyorum. Yunan lobisinin önemli figürlerinden olan ABD Temsilciler Meclisi üyeleri Gus Bilirakis ve Nicole Malliotakis, Biden'ın sözlerine yazılı açıklamayla yanıt verdi. Yapılan açıklamada, geçen ay Washington'a gelen Yunanistan Başbakanı Mitsotakis'in ziyaretinde Türkiye'nin saldırılarından doğrudan endişe ettiğini söylemesinden sonra, Başkan Biden'ın Türkiye'ye F-16 savaş uçağı ve modernleştirme kiti satılmasını desteklediğini duymak şok edici oldu denildi. Senatörler açıklamada böyle bir satışa karşı olduklarını ve Temsilciler Meclisi Dış İlişkiler Komitesi'nde buna karşı olduklarını dile getireceklerini belirtti. Gus Bilirakis adlı milletvekili daha önce de Türkiye F-16 ve F-35 savaş uçaklarının verilmemesi için lobi çalışmalarına katılmış, Dışişleri Bakanı Antony Blinken ve Savunma Bakanı Lloyd Austin'e hitaben gönderilen ve Türkiye'nin yeni F-16'lar ve modernizasyon kitleri talebini reddetmenizi ve Erdoğan rejimini sorumlu tutmak için derhal harekete geçmenizi şiddetle tavsiye ediyoruz ifadelerinin yer aldığı mektubun kongre üyelerine ulaşmasına öncülük etmişti. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.